Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Mete ile birlikte Ajan Craft'ın ikinci sezonuna başlıyoruz. Değil mi Mete?
Aynen.
Mete sen ne yapıyorsun oğlum? Sen evi alacaksın ya, sen aşağıya in.
Doğru.
Arkadaşlar birazcık fail'la başladık. Ee, şimdi o zaman roleplay'e başlayalım.
Aynen. O Michael abi orada.
Ajan Mete, ben yerimi aldım.
Ya. Abi ben alayım. Ne yapacağımızı biliyorsun. Hadi.
Abi Mike'ın dedi.
Selamünaleyküm abi.
Yalnız Mike'ın babasının elinde iki tane tüy var, fark ettin mi değişik renkte?
Lan.
Boş ver, biz onların sırrını çözeriz.
O ne? O ne efendim? Efendim o ne? Lan.
Konuşmuyor. Neyse. E Ajan Mete, Efe nerede?
O, o ileriki basacağımız yerin fotoğraflarını çekmeye gitti. Ben e, eve yerleşeyim birazcık.
Tamam. Sen bir evi gez. Kahrol Mike. Aa tamam. Oğlum nereye gittiler lan? Vurdum, ışınlandılar.
Lan. Wow.
Dur bari ben de eve geleyim.
Evet. Bir dakika ben bir bilgisayar başına gideyim.
Bir mesaj atmıştır belki. Oo. Aa Dobby burada.
Aa, e-mail gelmiş lan. E-mail gelmiş.
Okusana.
Bir dakika.
Abi.
Şey Mike'ın abi gönderen Mike'ın babası e, gönderilen Ajan Mete.
Aa di. Abi Dobby ile Chico'yu getirmişler bu eve. Güzel. Dur bari şuradan.
Ha iyi iyi. Güzel.
Arkadaşlar bu arada sniper'ı falan önceki sezondan kalma. Birkaç şey dızladık önceki sezondan. De bayağı bir mermim var benim. Ben sniper'ım bu sezonda.
Gönderilen Ajan Mete konu e, Mike'ın vurulması. Okuyorum şu an. E, evinizi e, teslim etmeye gelirken Mike babasından vuruldu.
Hı, alalım şu eşyaları.
Kimin yaptığını bilmiyorum ama e, hemen onu bulmanızı istiyorum. Mike şu anda yaralı. Mike yaralı olduğu için görevleri size e-mail yolundan ben göndereceğim. Demiş.
Abi silahlar iyi. Yani verdikleri silahlar kötü de değil. Tamam arkadaşlar biz o zaman olay yerine gidelim.
Ben bir hançeri al.
Ama bir şu evde bir ilk önce bir uyuyalım, gel abi.
Bir dakika. Aa, bir dakika lan bendeki makineli pistol pistolü değiştirdim.
Yani görünmezlik iksiri vermiş. Büyük ihtimalle iyilik Jonathan'ın yerine.
Mete yalnız bunun skopu, bunun skopu çok ağır. Skopunu değiştirelim.
Sorun yok abi. Özel scope vermişler.
Onu da bir küçük küçük yaparız.
Gel uyuyalım. Uyuyalım. Sabah gideriz.
Bir dakika ben ammolarımı da alayım. İksir ve kağıt. Abi fotoğrafları fotoğrafları e, sen çekersin abi, ben de e-mail yoluyla atarım Mike'ın babasına.
Tamam. Biz hemen gidelim.
Aa evet, bataklıkta yazıyordu base'leri için. Ve bataklığa geldik. Şöyle. Hafiften bir dolaşalım bakalım. Bize verilen konumlar buraydı değil mi Mete? Doğru konumları attın değil mi bana? Uf, burada bir sürü sniper var. Abi bunlar Jonathan'dan daha iyi. Bitirmişler bile fabrikayı.
Vallahi mı? Oha.
Jonathan bunların yanında tırt. Abi çok asker var. Görünmeden girmemiz imkansız. Bir arkadan da bir fotoğraf çekeyim. Belki şu çektiğim ikinci fotoğrafla abi şu kısımda hiç asker yok. Burayı kırıp girebiliriz.
Tamam.
Hemen bir. Önde belki güçlü bir... Bir dakika lan. Oğlum bu ne?
Lan.
Tamam. Bize verilen iksiri içtim. İnşallah işe yarar.
Çok erken harcamasaydın neyse. Bir tane isteriz verir. Bir tane daha isteriz verir abi.
Abi bir tane dombili var. Tamam, işe yarıyor, çok iyi.
Tamam hemen hepsini çek, hepsini çek, hepsini çek.
Oğlum bir ejderhaları var.
Abi sen. Vallahi mı lan?
Abi ejderhanın da fotoğrafını çektim, kaçıyorum. Kaçıyorum, fotoğrafları sana getiriyorum.
Kaç. Abi bunun hemen krokisini çıkarmamız lazım. Kroki, krokisini çıkaralım abi.
Hemen geliyorum oraya.
Bunun üstünde birazcık konuşuruz.
Mete geldim abi, kapıyı aç, kilitlemişsin kapıyı.
Ha.
Kapıları kilitlemişsin, kapıları aç. Alt katlıyım ha.
Açtım açtım abi.
Abi bir abi dur bir dur bir.
Adamını gönderdim sıkıntı.
Üç fotoğraf aldım. Üç tane kağıt vermişler. Abi gel, şurada bir ejderhalı var. Fotoğrafları alt kata astım kütüphanenin arkasına. Bunları yenmemiz çok zor olacak oğlum, ejderhaları var. Abi giriş için arka kısmı deneyeyim dedim. Abi arka kısmı koruyan bir tane dombili var. Onun fotoğrafını çekemedim. Abi üst ön
Abi kaç asker? Abi toplamda kaç asker var onu görebildin mi?
Keke e, çat Keke çatıda altı, önde dört asker vardı.
kırk tane falan olması lazım.
Çatıda abi bir sürü sniper var. Abi iki ağacın üstünde çok güçlü sniperlar var. Ve abi en tehlikelisi ejderhanın üstünde bir adam var.
Peki içinde kaç tane asker var görebildin mi?
Keke içini hiçbir şekilde göremedim. Çünkü abi şu ejderhanın üstündekinin abi gece görüşü var ya, ısı sensörü var. Abi yaklaştığımda bir hemen kafasını bana çevirdi. Ben de kaçtım hemen oradan.
Tamam. Abi daha çok mermiye ihtiyacımız olacak ya.
Abi bu ejderha düşündüğümüzden güçlü büyük ihtimalle.
Mike'a. Evet. Ben Mike'a bir e-mail yolluyorum.
Abi bak şu ağacın abi bak önde çok asker yok. Aynen önde abi ejderhayı da sayarsak dört asker var. Çatıda işte altı tane var. iki ağaçta da abi bir de iki ağacın üstünde var. Keke en mantıklı yer arkadan girmek abi. Arkayı koruyan bir dombili var. O çok güçlüdür ama. Keke ilk yer geçen abi geçen görevlerde bastığımız ilk yerdeki devi hatırlıyor musun? Abi onun gibi mutasyona uğratmışlar onu da. Abi kafası ekmek gibiydi.
Aynen.
Kafadan basık, ortadan şişik.
Abi vallahi Jonathan'la Jonathan'la Mike'ın oğlum herkesin bir aile olduğu çok anlaşıldı yani. Öyle yapmasalardı.
Abi ama Mike daha akıllı çıktı. Arkayı korumasız gösterdi abi. Bir anda bir dombili çıktı. Hiçbir şey yapamazdım ona karşı. Ya mermilerim yetmez hadi sniper mermim çok da onun güçlü olduğunu sen de tahmin ediyorsundur.
Aynen. Abi ben bir silahları birazcık güçlendiriyorum abi. Çünkü yani gördük adamları ne kadar güçlü.
Mete abi sorun şu, Chico'yla Dobby eğitimsiz. Abi onlara eğitim vermeliyiz.
Aynen. Peki bir dakika dur, mermileri mermileri kapıyla şey şeyle yolladı. Yurt dışı kargoyla.
Birazcık kargo birazdan düşer havadan, Mete alsın.
Tamam. Aldım.
Arkadaşlar yani e, bakın. Gördüğünüz gibi ejderha var yani. Bildiğiniz adamın bu ejderha Mete ve e, bu inşallah eğitimsizdir. Bunu büyütmeden bunlar abi bizim oraya girmemiz gerekiyor.
Aynen.
Abi Chico ile Dobby çünkü eğitimsiz, onları oraya götürürsek çok ağır yaralanırlar.
Aynen. Abi sana gelen mermileri ben bıraktım. Şimdi abi e, şey biraz abi sessizce yok. Gece görüşleri var. Çok sessiz giremeyiz.
Abi aklıma bir fikir geldi aslında. Chico'ya bir kamera takıp onu yollayıp içeriği görebiliriz. Ne dersin?
Doğru. Ege Chico'yu şimdi orası bataklıkta zaten abi. Bataklıkta her türlü şeyi bekleyebilirler. O yüzden yollayalım gitsin. Sis falan da vardır, göremezler. Gece görüşlü adamlar.
Keke abi Chico'yu ama birazcık eğitmemiz gerekiyor. Bir dahaki bölüm. Arkadaşlar bu roleplay'in e, ikinci sezonun ilk bölümünün sonuna gelelim. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Chico ile Dobby'yi eğiteceğiz ve üçüncü bölümde ilk fabrikayı basacağız. Değil mi Mete?
Evet.
Arkadaşlar ve Chico ile Dobby bize asker satıyor yemek karşılığında.
Aynen.
Arkadaşlar birkaç asker de toplayıp bosslara dalacağız. Çünkü arkadaşlar